Biz ne zaman içsek köfte geç gelir ve oturur muhabbetin terkisine çıplak bir efkar sözcüğü. Biz ne zaman içsek sabah akar meyhanecinin cebine. Günde kaç kez öpüşür ki akrep ile yelkovan. Biz ne zaman içsek iç değilizdir aslında. Dışımızda bronz bir akşam sözcüğü, çırıl bir efkar sözcüğü. Üften, püften bir kar beklentisi, delikanlı kıvamında, sevda değilse de tabansız sevişmelerdeki el değmemiş pişmanlık. Biz ne zaman içsek iç değilizdir aslında bu alkol ikindisi şiirde. Şimdi burada açılsaydın adımın baş harfi gibi, belki Ağustos kokardı Ağustos. Sen, sen fikrini ipotek etmiş kiralık sevdalara, seninle boyuna sevilmiş sen, yalanı sevdasından büyük sen, bir bilsen. Biz ne zaman içsek seni düşünüyoruz. Genzimizde göl, gözyaşları. Biz ne zaman içsek iç değilizdir aslında. Dışımızda bronz bir İzmir akşamı.